Selamun Aleyküm sevgili takipçilerim. Gülün Ev Hayatı YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün çok güzel börek tarifimiz var. Şöyle 2 su bardağı suyumuz var arkadaşlar. Suyumuzu boşalttık. Burada yarım çay bardağı da sıvı yağımız. Bir tatlı kaşığı tuzumuz. Hemen karıştırdım. Burada 6 su bardağı unumuz var. Unumuzun yarıdan fazlasını döktüm. Geri kalanını kontrollü şekilde yavaş yavaş yoğuracağım arkadaşlar. Bakın hamurumuz hemen kendini toparladı. Geri kalan unumuzu da şöyle üzerine aldık. Hamurumuzun kıvamı gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Şimdi bunun üzerine kapatıp 15 dakika bir dinlendireceğim arkadaşlar. Şöyle hamurumuz 15 dakika dinlendi arkadaşlar. Tekrardan şöyle toparlayalım. Ortadan ikiye ayırdık. Şimdi hamurumuzu şöyle açalım elimizle. İlk açtığımız hamurumuzu şöyle kenara alalım. İkinci hamurumuzu da aynı o şekilde büyütelim. Açmakta zorlanırsanız biraz bekletin arkadaşlar yumağınızı.
Yumaklarımı ikisini de açtım arkadaşlar. Şimdi şöyle oda sıcaklığında 150 gram yağımız var. Yağımızı hamurumuzun ortasına şöyle güzelce yayalım. Birazını ayıracak. Bunu da üst kısmına yapacağım arkadaşlar. Bu kadar yeterli. Şu geri kalanını çok diplerine değdirmeyelim. Çünkü hamurumuzu öbür yumağımızın üstüne kapatacağımız için şu kenarlar yapışsın birbirine. Şimdi şöyle ikinci hamurumuzu hemen alıp üzerine kapatalım. Şöyle bir yapıştıralım, yağsı çıkmasın. Servis tabağımı hazırladım buraya. Hemen servis tabağımıza alalım. Altına un serptim arkadaşlar. Bunu tekrardan şimdi üzerini kapatıp buzdolabımıza yarım saat dinlendireceğim. Hamurumuz dinlenirken biz de şöyle iç harcımızı yapalım. 5 tane patatesi haşladım. Şöyle bir adet soğanımızı güzelce pembeleşene kadar kavurduk. Salçamızla beraber arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı salça, fazla katmadım. Burada da şöyle labne peynirimiz, labne diyorum. Lor peynirimiz var arkadaşlar. <laughs> Labneyle loru karıştırdım yine ben. Şimdi bunu güzelce bir karıştıralım. Ondan sonra peynirimizi de içine katacağım. Pek lezzetli oluyor. Eğer siz de deneyin, eğer denemeyen takipçilerim varsa. Şöyle lor peynirimizi döktük. Tekrardan karıştıralım. Harcımız pek güzel oldu. Hemen bunu kenara alalım. Hamurumuzu dolabımızdan aldık. Şöyle üzerini açıp hemen masamıza koydum arkadaşlar.
Bunu şöyle açabildiğimiz kadar açalım. Esneterek. Sonra oklavamızın yardımıyla bükecek. Bakın hemen şöyle kabarcıklar oluştu, bunları patlattık arkadaşlar. Şöyle daha güzel oldu. Hamurumuzun kıvamı çünkü çok güzel. Elimizle de şöyle çekiştirerek esnetelim biraz daha. Şöyle elimizle kenarlarını esnettik. Mutfağın kapısını örttüm. Dışarıdan şu çocuklar motor sürüyor arkadaşlar. Çok ses geliyor içeriye. O yüzden bu aşamayı biraz kapatarak çektim. Gayet güzel oldu. Şimdi geri kalan yağımızı da buraya ince bir şekilde sürecek. Elimizin ucuyla şöyle yağlayalım arkadaşlar ince bir şekilde. Ortasına koyduğumuz kadar kalın olmayacak. Şimdi hamurumuzu şu baştan toparlayıp şöyle katlayalım. Esneterek. Hamurumuz biraz daha inceliyor böyle esnetince arkadaşlar. Ilgaz şimdi beni bekliyor. Hamur istiyor benden. Dur yapma öyle, yapma annem.
Tamam yaptım.
Sarmış olduğumuz hamurumuzu hemen yine şöyle
Sen
tabağıma
Eğleniyor.
şu şekilde koydum. Dolabımıza ben bunu yine üzerini kapatıp 15 dakika daha bekleteceğim. Şöyle tekrardan hamurumuzu dolaptan aldım. Tabağımızı kenara alalım. Şöyle yaslayalım arkadaşlar.
Ortadan şöyle ikiye böldük. Şunu bir kenara alalım çünkü çok uzun oldu hamurumuz. Bunları hemen kenara alalım. Şöyle ilk hamurumuzu oklavamızla şu şekilde büyütelim. Yağlarımız tam donmamış. Ters tarafını çevirdik. Tekrardan biraz daha büyütelim. İnceltmiş olduğumuz hamurumuza şimdi iç harcımızı koyalım. Hamurumuz biraz kalın gibi geldi arkadaşlar. Elimle biraz daha şöyle çekiştirerek incelttim. Çünkü rulo şeklinde saracağımız için şu kısmın biraz daha ince olması lazım. Şimdi patatesli harcımızı, lor peyniri çok yakışıyor patatesin içine, denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Ben gözlemenin içinde de yapıyorum bazen böyle. Buraya böyle yapıştıralım. Hemen ilk hamurumuzu şöyle kenara alalım. İkincimizi de patates harcımızı koyalım. Şimdi sarmış olduğumuz böreklerimizi 4 parmak büyüklüğünde keselim arkadaşlar. Şu şekil. Ebatlarımız aynı olsun.
Hemen hazırlamış olduğumuz tepsimizi alalım. Harcımı biraz fazla koymuşsun. Biraz daha az koyun arkadaşlar. Şöyle fazlalıklarını alalım. Çok da dışına çıkmasın. Hepsini bu şekilde yapalım. Böreklerimizin hepsini tamamladık. Şimdi şöyle yumurtamın sarısını üzerlerine sürelim arkadaşlar hepsine. Fırınımız 190 derecede ısındı. Hiç bekletmeden hemen yumurtamızın sarısını sürünce fırınımıza göndereceğim. Şöyle böreklerimizin güzelliğine bakın. Cız sesini duyuyor musunuz arkadaşlar? Daha çok sıcak. Ama şöyle alıp katarlarını göstereyim. Ama sıcak olduğu için bölme işlemini biraz sonra yapacağım. Az bir havasını alsın. Şimdi böreğimizin güzelliğine bir bakalım arkadaşlar. Şöyle pul pul dökülüyor gördüğünüz gibi. Biraz sıcak ama içine bakın kat kat. Gayet güzel. Beğendiyseniz kanalımızda kalın. Kanalımıza abone olursanız sevinirim değerli takipçilerim. Allah hepinizden razı olsun. Hoşça kalın.